Arkadaşlar, Karakoca'dan herkese iyi akşamlar. Bugün güneş enerji sistemimizin montajını tamamlamış durumdayız. Şu anda Tomatek 12 adet panel mevcut sistemde. Böyle bu şekilde yüksek verimli paneller 600 watt sehpa özel yapıldı arkadaşlar. Sistemde şu anda 2 adet 5'er kilowattlık akü mevcut. Evet arkadaşlar, aküler lityum, 10 kilowattlık depolama var şu anda. İnvertör 11 kilowatt, yine Tomatek, uzaktan izlenebilir sistem var. Takriben bir saat önce devreye aldık ve akü şarj durumu şu anda %69'da. İkinci akü de %59'da. Evet arkadaşlar, artık Gediz Enerji'yle ilişkimizi kopartmış bulunmaktayız. Kendi enerjimizi kendimiz üretiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.